Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte uzay aracını koru diye bir tane oyun yapacağız. Biz size göstereyim nasılmış oyun diye. İlk önce boşluk tuşuyla ateş edebiliyoruz. Yön tuşları veya W S ile hareket edebiliyoruz. Yön tuşları W ve A, S, D ile. Nedir? Amacımız ise nedir? Uzay aracımızı bu hayaletlerden korumak. İşte böyle geliyorlar. Ondan sonra işte oyun çarpınca oyun bitiyor. Hemen biz yeni bir proje oluşturalım. Yapmaya başlayalım. Buna gerek yok. Şuraya roket ship'i alalım. Büyüklüğü 50 yapalım. Tıklandığında hareketlerden 180 yönüne dönsün ve eksi 160'a 0 konumuna gitsin. Tamam. Buradan sürekli tekrarla eğer şöyle neyse veya algılamalardan tuşuna basıldı mı? Tuşuna basıldı mı? Hangi tuşuna basıldıysa W'ya veya yukarı oka basıldıysa Y konumunu 10 değiştirsin. Bu da S olacak. S S S nerede? S tuşuna veya aşağı ok. Bu da eksi 10. Eksi 10 değiştirsin. Hemen bakalım. Tamam. Şimdi dekorlara gelelim. Bir dekor seçten uzaya gelelim. Galaksi var. Bunu seçelim. Tamam.
Ondan sonra bir kukla seçip tekrar bir gelelim. Buraya ghost yazalım. Şunu alalım. Büyüklüğünü 50 yapalım. Ondan sonra şurada tıklandığında şu konuma gitsin. Gizlensin. Olaylardan sürekli tekrarla. 5 defa 5 defa 0.5 saniye kendimin ikizini yarat ve 1 saniye bekle. Tamam. Ondan sonra ikiz olarak başladığımda hareketlerden şu konuma git. 210 ile 210 ile 215 215 arasında rastgele bir sayı seç. Ondan sonra göster. Kontrolden olana kadar tekrarla. Olana kadar ne olana kadar algılamalardan yok algılama operatörlerden eşittir. Ne eşittir? X konumu neye eşitse 230 eksi 239'a, ay ne oldu be az önce? Neyse. X konumu eksi 239'a olana kadar tekrarla. Tamam. 10 adım git. Ondan sonra bu ikisi sil. Bir bakalım. Niye burada çıkıyorsun? 210 136 biraz Şuna Y yok. X konumunu -6 değiştir diyelim. He. Şurası 200 -215 olacaktı. O yüzden yani. Yanlış olmuş. Evet, böyle oluyor. Ama bu ikisi silmiyor. Niye silmiyorsun? Silsene. Allah Allah. Eğer şuraya sürekli tekrarla bu x'i sil konumuna diyorsa niye silmiyorsun ya? Allah. Şunu kenara yapalım. Dur, bu değil. Bu. Şu kenar. Allah Allah. Şunu bir türlü anlayamıyorum ya. Niye olmuyorsun ki? Allah Allah. Deli ediyor beni. Ya. Ya oğlum. Silsene ya. Bu ikisi sil. Doğru. Niye silmiyorsun? Allah Allah, neyse ben öbür karaktere geçeyim. Şurada. Neyse bak. Böyle bir şey olursa ne yapın? Çizime gelin. Ondan sonra şuraya şöyle bir şey yapın işte. Şunu şuraya koyun. Tamam mı?
Tıklandığında ne yapacağız? Tıklandığında şu konuma geçsin. Ondan sonra bak bunu burada diyor ki hayalet. Hayalet etkisini 100 yap diyor. Onu yapın. Bak kayboldu. Ama bu gözüküyor. Bu da diyin ki sürekli tekrarla bu eğer buna değdiyse, neye değdiyse, duvara değdiyse silsin. Bak. Oğlum niye silmiyorsun ki? Şunu yapmayalım bir. Öyle silecek mi? Öyle siliyor. Böyle silmiyor. Silmiyormuş, tamam. Niye silmiyorsun ki? Allah Allah. Biraz mantıksız oldu ya. Allah Allah. Heh, tamam. Ha, tamam oldu. Tamam yaptık. Güzel. Güzel oldu. Tamam. Şimdi biz öbür karaktere geçelim. Buradan bir kukla seçe geliyorsunuz. Burada bal yazıyor. Bunu alın. Bunun boyutunu 50 yapın. Ondan sonra tıklandığında roket ship'e git ve gizlen. Ondan sonra olaylardan şu değil, boşluk tuşuna basılınca kendimin ikizini yarat. Tamam. Ben ikiz olarak başladığımda tamam. Roket ship'e gideyim ve olana kadar tekrarla. Görünümlerden şurada gösteri koralım. Buradan kenara değene kadar 10 adım git. Ondan sonra bu ikizi sil. Koyalım.
Tamam. Oldu. Şimdi bunlar niye yukarıda çıkıyor? Bazıları neyse bir şey olmaz. Şöyle. Tamam. Bu Ghost'a geliyoruz. Tamam. İkiz olarak başladığımda sürekli tekrarla, eğer ben algılamalardan bal, yani topa değiyorsam ben bu ikisi sil ve değişken oluştururum bir tane. Değişkeni sil. Burada puan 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 diye bir değişken oluşturalım. Bu değişkeni bir kadar değiştirsin. Burada da tıklandığında 0 yapsın. Tamam. Bunun bir kopyasını çıkartıyorum. Burada eğer Ghost roket ship'e değdiyse, eğer değdiyse oyun bitti. Yeni haber. Oyun bitti. Haberini salsın. Tamam. Şimdi bir bakalım. Tamam, bu kayboldu. Dur ya, bu biraz otomatik atıyor. Tüfekmiş gibi. Buradan tabi ne diyecek biz buna? 0.3 saniye beklesin. Tamam. Bir çizime gelelim. Çizimde de işte oyun bittiğinde şurada kırmızı kırmızı bir, tamam. Buraya büyük harflerle oyun bitti yazalım. Büyütelim. Tamam. Bu ben tıklandığımda gizlen olaylardan oyun bitti haberimi aldığımda göster, kontrollerden durdur tümünü. Bir hemen bakalım. Tamam. Tamam. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.